Cumhur İttifakı'nın gerçek belediyecilik vizyonuna güvenen Hatay halkına gönülden teşekkür ediyorum. AK Partili kardeşlerimle birlikte Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerime, bunun yanında muhalefetten umudunu keserek adaylarımıza destek olan tüm vatandaşlarıma teşekkürlerimi iletiyorum. Seçim yarışı bitmiş, artık Hatay'a hizmet yarışı başlamıştır. Önemli olan Hatay'ın bir an önce ayağa kalkmasıdır. Buna var mıyız? Siz bize inandınız, bize itimat ettiniz, bize güvendiğinizi gösterdiniz. İnşallah biz de her günü fırsat bilecek ve sizlere aşkla hizmet edeceğiz. Depremin hemen ardından 3 ay gibi kısa bir sürede 180 bin konutumuzun yapımına başladık. Böylece 11 ilimizi dünyanın en büyük şantiye sahasına dönüştürdük. Bugün deprem bölgemizde 1900 şantiyede ve 4333 köyümüzde 160 bin mimar, mühendis ve işçi kardeşimiz canla başla çalışıyor. Şu ana kadar 350.430 konut ve iş yerimizin ihalesini gerçekleştirdik. Bunlardan 18.404'ü Hatay'da olmak üzere 101.254 tanesini teslim ettik. Biz dibindeki tahkimatı tamamladı. Çevre Bakanlığımız ise 303 bin metrekare alanda çalışmalarına devam ediyor. Projemizin tamamlanmasıyla yürüyüş yolları, çocuk oyun alanları, kafeteryaları ve restoranları vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız. 2025'ten sonra da yüzlerce yıldır Harput Kalesi'nden yükselen o güzel selamlara Hatay Habibi Neccar Camii'nin minareleri yine cevap verecek.
Hatay'ı eskisinden çok daha güzel, daha modern, depreme daha dayanıklı hale getirene kadar bize durmak, dinlenmek yok. Bütün bu çalışmalar devletimizin vatandaşına verdiği değer yanında organizasyon kapasitemizi de gösteriyor. Daha önemlisi depremzedelerimizi yuvalarına bir an önce kavuşturma, şehirlerimizi bir an önce ayağa kaldırma irademizi gösteriyor. Biz işte bunun için yeniden daha güçlü Anadolu diyoruz. Biz işte bunun için büyük ve güçlü Türkiye diyoruz. Biz işte bunun için Türkiye yüzyılı diyoruz. Allah'ın izniyle bu iddialarımızın hiçbirinden vazgeçmeyeceğiz. Ve gözyaşından beslenen terör baronları, ne gözlerini Hatay'a diken emperyalizmin uşakları, ne de bölgemizi kana ve ateşe boğan terör devletleri, bunların hiçbiri Türkiye yüzyılı ülkümüzle aramıza giremez. Türkiye sadece tarihiyle, kültürüyle, birikimiyle değil, hadiseleri okuyuş tarzı itibariyle de çok büyük bir devlettir. Çeyrek asırlık tecrübeyle değil, 2200 yıllık bu süreci aşan köklü bir hafızayla değerlendiriyoruz. Bin düşünüyor, bir söylüyoruz. İktidar ve ittifak olarak bir adım atmadan önce de her şeyi en ince detayına kadar hesaba katıyoruz. Önümüze çıkan engelleri aşarak, kurulan tuzakları bozarak hedeflerimize doğru emin adımlarla yürüyeceğiz. Terörün olmadığı, şiddetin olmadığı, huzurun, demokrasinin ve kardeşlerin egemen olduğu bir Türkiye'yi mutlaka inşa edeceğiz. Dün gece İsrail saldırganlığının hedefi olan komşumuz İran'a ve İran hükümetine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Batılı güçler tarafından iyice şımartılan Siyonist İsrail hükümeti bu tarz saldırılarla bölgesel bir çatışmanın fitilini ateşlemeye çalışıyor. İsrail'in ve destekçilerinin bu oyununa gelinmemesi son derece önemlidir. 3135, Adıyaman'ımızda 3108, Adana'da 648, Diyarbakır'ımızda 641, Elazığ'ımızda 569, Şanlıurfa'mızda 17, Kilis'imizde 9, Osmaniye'mizde 1310 olmak üzere toplamda 29.311 yuvamızın daha kurallarını çekerek hak sahiplerine teslim ediyoruz. Böylece 130 bininci afet konutumuzun anahtarlarını depremzedelerimize teslim etmenin bahtiyarlığını yaşıyoruz.
Müziği sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Kura çekimini başlatacağız.